Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Valorant videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ben kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Yiğit'le her bir Valorant maçı izleyeceğiz arkadaşlar. Reyna karakterini yeni aldım. Ve size arkadaşlar Reyna'yı kilitleyeceğim arkadaşlar. Reyna karakterini yeni aldım biliyorsunuz. Suat da arkadaşım, bakın Chamber. Arkadaşlar güzel bir maç olur inşallah. Hakkımızda hayırlısı. Arkadaşlar size Reyna karakterini elimden geldiğince güzel göstermeye çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. En az 20 like gelsin bu videoya. Ve maçımız başlıyor yavaş yavaş. Umarım güzel bir maç olur. İnşallah. Amin. Haritamız Icebox.
Korkuyorlar. Bunu bilmek için kameraya gerek yok.
Arkadaşlar ben sesi duymadım. Boş boş ve asil klasik atayım. Şimdi bakın burada Ecel'in ısırığı Ghost'umuz var. Bakın arkadaşlar orada Ecel'in ısırığı Ghost. Burada Solarex bıçağımız, Ecel'in ısırığı Ghost'umuz. Ve size Reyna karakterini göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Bakın bu Chamber'da arkadaşım. Yiğit biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben midden oynayacağım. Buradan beni izleyen herkese selam olsun. Ve hakkımızda hayırlısı, şöyle bıçağa bir bakalım.
Yük kalmadı.
Bakayım bir bıçağa şöyle. Oy şekil. Arkadaşlar başladık.
Ortada düşman var.
Aldım bir aksiyon. L1'e basıyorum bakın.
Ortada düşman var.
Bastım.
Ortada düşman görüldü.
Dolduruyorum.
25 canım sağ ol Sage. Sage canım.
Spike ortada düştü.
Ya arkadaşlar ya. 46 vurmuşum ölmüş. 102 yapmışım, asist var. Kaç kilim var? Bir kill güzel. Arkadaşlar Yiğit de arkadaşım da ölmüş.
Bir düşman kaldı.
Alırsın sola. Arkadaşlar alır sola. Arka. Arkadaşlar arka görmedi. Di. Hanım arkasında sanırım. Hadi sola.
Görüş sağlıyorum.
Sendeyiz. Hadi arkadaşlar Cypher hadi Cypher hadi Cypher hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi. Hadi sola alırsınız ya. Çok iyisin. Adam. Arkadaşlar takım güzel.
Birlik olma zamanı.
Ben Spectre'ımı çekeyim. Bakın Ion Spectre'ımı yeşil yaptım. Böyle bir yeşilimsi renk. Bir yeşilimsi hava verdi. Hava verdi bakın. Bıçağısı da güzel. Burada klasiğimiz var işte. Normal bıçak var.
Pozisyonları koruyalım.
Buradan silah attım işte. Neyse öyle normal.
Burada emojiler.
Yüzleri kızarsın.
Bu da ölüm sancağı arkadaşlar. Arkadaşlar bu ölüm sancağı adam öldürdüm ve bak böyle minik minik yeşil noktalar çıkıyor yanında.
Görüş sağlıyorum.
Hadi başlayalım. Her şey ben bilgisayardan da oynuyorum. PC, PS, ay PlayStation 5'ten de oynuyorum.
Gözlerini kapatalım. Sağ.
Uy, işte kaçışa gel. Yat. Kaçışa gel. Buradan bir şahıs girdi.
Bir düşman kaldı.
Yat şahıs.
Spike ortada düştü.
Yat şahıs.
İşte bunlarla uğraşıyor.
3'te 3. İşte bunlarla uğraşıyorum arkadaşlar.
Dolduruyorum.
3 kişi aldım. Belamı çalmışlar.
Dolduruyorum.
Vasatlar.
Arkadaşlar bak bir tane videomda da iki kere belamı çalmışlardı. O videoyu da izleyin arkadaşlar. Harita Aslanı Flow ile oynuyorum videosu. Sonra izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onda da iki kere belamı çalmışlardı. 4 kişi almıştım.
Silah var.
Yok. Tamam hadi arkadaşlar. Arkadaşlar var da Yiğit öylesine attım abi. Onda kostüm yok ya. Neyse. Bir daha atmam zaten. Arkadaşlar başlayalım maçımıza. Şuraya bir körü sallayalım.
Gözlerini kapatalım.
Tavanda değil.
Ne görecekler ki? Adios. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bakıyorum. Evet, arkadaşlar bakıyorum. Hiç bir şey var mı diye. Arkadaşlar adam yok gibi. Ne orada? Yattı o da. Ve yendik.
Doğru yoldayız. Sakın
Çekelim vandalımızı. Acaba da asıl vandalım rengi değişti. Nasıl? Böyle kurt havası vermişim bak. Bir sürü asıl vandal rengi var bakın. Scope'u da böyle. En iyi asıl rengi bu. Benim bunun sarısı var da bu daha güzel. En iyi asıl rengi bu. Diğeri çok kötü ya. O bende olan değil de o turuncusu var ya. O gram portakal gibi. O ne?
Duvarımıza tosluyorlar.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hadi alacağız ya. Hadi bu maçı alacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kör sallayalım.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Kendini geliştir.
Şöyle Yiğit aldı. Kuruyor Spike'ı.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne kazan?
Sarı çözüyorum.
Dolduruyorum.
İşe yarayacak.
Dolduruyorum.
Her zaman bir adım önlerinde.
Arkadaşlar göstereyim bakın şimdi.
Silah var.
Arkadaşlar Yiğit'e attım. Şimdi ağlar mağlar bir. <laughs> Arkadaşlar neyse biz maçımıza dönelim. Şimdi arkadaşlar adamlar biraz bak mid oynuyor, B oynuyor, hiç A oynamadılar. Bir A oynama ihtimalleri var ama ben bunları yine biraz daha fake'li oynadığı için ben A düşünüyordum dedim.
Düşmanlar saldıran başlangıcında. Ortada düşman var.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Mesela aldık. Çok iyisiniz takım.
Kaçışacaklar. Sonra
Vandalımı çekeyim.
Artık ölü sayılır.
Oy bizim iyi ülke artı. Ben size Reyna ultisini göstereceğim, merak etmeyin. Adamlar bot zaten 5-0. Bu maçı kesin alacağız. Adamlar kolay yani.
Pozisyonları koruyalım.
Hoppa.
Zafer hayattır. Bu iş bizde.
Bu iş bizde.
İleriyi tarıyorum. Bana avcı derler.
Gözlerini kapatalım. Phoenix düştü.
Dolduruyorum. B'de düşman var.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ben aldım 3 can.
Bunu bu muydu?
4! Ya hayır ya.
Utanç verici.
Belamı çaldı. Ya arkadaşlar Yiğit belamı çaldı.
Yeniden savaşa.
3 kişi almışım ya.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Ya Yiğit ya. Arkadaşlar sesli sohbet de yapamıyorum. Kayseri'deyim. Adamlardayım. Ya ha ha ha. Ağlamak istiyorum arkadaşlar. Neyse. Sıkıntı yok. İki kere 3 kişi aldım. Bu maç çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Yeni videomu izleyebilirsiniz. PlayStation sayfalı takımlarımız kalım savaşı gibi o videoyu da izlemeyi unutmayın. En yeni video şu anlık. Şimdi de bunu yükleyeceğim.
İleriyi tarıyorum.
Şuradan bir körüp bastım.
Gözlerini kapatalım.
Kaybettim.
Ya 80 arkadaşlar ya.
Bir düşman kaldı.
9 kilim var. O bizim Yiğit MVP olmuş.
Spike A'da düştü.
Kaç kilo var? 10 kilo iyi. İyi diyoruz arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Arkaya baktı. Benim asil aldı tabii. Oradan bir fake geldi. Ve sola. Son dokunuşu koyuyor Yağmacı Vandal'la. Ve durum 7-0 arkadaşlar.
Bakalım bu sefer nasıl?
Adamların hepsi bot.
Belli bir düzen oluştu mu?
Adamların hepsi zaten bot. Başka bir şey değil. Bunlar.
Görüş sağlıyorum. Drone gönderiliyor.
Neyse ben nereden geleceğimi tahmin ediyorum.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Şok oku.
Spike A'da düştü.
Şok oku.
Ne görecekler?
Spike A'da
Sıradaki gelsin.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Ne görecekler?
Karşımızda kimse kalmadı.
Arkadaşlar sürat canavarı vandal. Arkadaşlar bu hız vandal bak sıktım mı böyle hız yüze.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı.
Bakın şimdi sağa bakın. 0 bak. Bakın 99 falan oluyor. Arkadaşlar bunun seti gelmişti, sürat canavarı seti. Bakın size şimdi animasyonu da göstereyim. Özel bitirişi sanırım. Yiğit yine seç ama atmayacağım arkadaşlar.
Burası.
Sürat canavarı vandalı da size göstermiş olayım hem. Ve 8-0 arkadaşlar.
Burası. Önce hangisini alırsa?
Olay.
Dolduruyorum.
Ya bunlar şıkkılı. <laughs> Ya bir kör atıp gireceğim.
Gözlerini.
Elveda.
Yat.
Saldıran başlangıcında
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Yat bebe.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar.
11 kill MVP.
Saldır.
Ha, Yiğit'in MVP'sini çaldım. O da 11 kill.
Silah var. Silah var. Evet.
Arkadaşlar. Yine arkadaşlar aynı taktik. Gel atıp ben diye girmeye çalışıyorum.
Dolduruyorum.
Bilgisayarda da bir Reyna'm var. Bilgisayarda daha çok skin var biliyorsunuz.
Bana bakma.
Ama PlayStation 5'te bir de daha zor. Şey oynamak. Arkadaşlar dönmüyor bakın, çok yavaş dönüyor ya.
İleriyi tarıyorum.
Evin bilgisayarda çok kolay lan hepsi.
Ne görecekler?
Onu fark ettim.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar çünkü B kurmuş. Ben yine gidiyorum.
Görevin daha
Bu hiç hoş değil. Ultim hazır.
Çözüyor bakın sağ.
Yük kalmadı.
Yatın bebeler.
Olmadı.
Oho.
Şimdi kaçın.
Yiğit 14 kilo MVP.
İşler iyi gitmese bile pes etme. Karizmamız çizilir.
Artık ölü sayılır.
Aa, Yiğit büyük göz ultisini açtı be. Yiğit hemen ulti biriktirmiş. Benim de var da arkadaşlar, ben de kullanmadım. Benim normalde iki ultim olurdu. Arkadaşlar bassam mı içimde kaldı ya.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Arkadaşlar bassam mı bilmiyorum ulti.
Uç bakalım.
Ne görecekler ki?
Basmayacağım ya.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım.
Ya oradakiler ulti açmış be. Hadi Yiğit. Yiğit alır bence.
Şok oku.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok yakında.
Çok iyi.
Ayakta kalan son oyun.
Ya Yiğit yok ya. Arkadaşlar adam dibine gelmiş. Yiğit'in haberi yok ya. Yiğit ilk turumuzu Yiğit kaybettirir arkadaşlar.
Bu yarının son turu.
Ben daha iyi oynuyorum yani.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Odin dalam babam.
Silah var.
Yuhi. Allah cinni.
Olacağım arkadaşlar. Şimdi Reyna'nın size asıl gücünü göstereceğim. Ultim hazır. Ulti hazır mısınız? Titreyecekler. Bakın şimdi.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Göremeyeceksiniz.
Dolduruyorum.
Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan! Arkadaşlar adamlar kafama vermiş.
Taraf değiştiriliyor.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Burası.
Dolduruyorum.
Ya teslim arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
Ezikler. G G G G G G S S S S G G G G G. Arkadaşlar ya. Adamlar bot değil. Arkadaşlar. Daha Yiğit MVP'mi çaldı gördünüz. Arkadaşlar güzel bir video, umarım devamlı gider. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay. Orada ben GamerYusuf.